Vefa sadece bir semt adı mı? Hepimizin sıkça kullandığı çok güzel bir cümle değil mi? Diliyoruz, umuyoruz Vefa sadece bir semt adı değildir ve öyle olmasın. Biz tahmin ettiğiniz gibi İstanbul'da Fatih'in Vefa bölgesindeyiz. Vefa semtindeyiz. Ee, ve burayla klasikleşmiş Vefa Bozacısı'nın önünden sizlere merhaba diyoruz. Evet sevgili takipçiler, İstanbul'da İ M Ç bloklarının hemen arkasında çok çok özel bir yer Vefa Bozacısı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılından beri kültürümüzle bütünleşmiş bozayı pişiriyor. Sirkeleriyle de meşhur bir yer. Ve dikkat ediyoruz, hemen sağ basamak, sağ giriş aşınmış, çok kullanılıyor. Merhaba, kolay gelsin. Evet. Vefa deyince ilk uğrak yerimiz burası oluyor sevgili takipçiler. Ee, ve hemen e, Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını görüyoruz. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün boza içtiği bardak burada sergileniyor. Atamız burada bu bardakta boza içmiş ve o da burada sergilenmiş. Çok güzel bir hareket. Bozayı içtiği tarihte bin dokuz yüz otuz yedi. Bu güzel e, şişelerde bu tarihi, evet, sizlere tarihi bir mekandan hemen bakıyoruz. Evet, bozaları. Eminim aranızda İstanbul'u özleyenler var. İşte burada da bu bardaklarla, bu kavanozlarla alıp bozanızı eve götürebilirsiniz. Biz öyle yapacağız. Artık mevsim sonbahara girdi ve bozanın mevsimi başladı. Bakın zemine de dikkat edin sevgili takipçiler. Çok güzel, çok keyifli bir yer. Buraya geldiğinizde ilk uğramanız gereken yer de burası. Evet, Vefa semti İstanbul için çok önemli. Osmanlı'nın e, en önemli simge muhitlerinden biri ve Osmanlı'yı anlamak istiyorsanız Vefa'yı çok iyi anlamalısınız ve bilmelisiniz. Vefa Spor Kulübü hemen karşımızda. O da çok eski, çok e, bilinen bir spor kulübüdür. Hemen karşıda da e, biraz aşağıda da Vefa Lisesi vardır. E, bildiğiniz gibi Vefa Lisesi de tarihte çok önemli e, kişilerin okuduğu, öğrencilik yaptığı bir lisedir. bin sekiz yüz yetmiş ikide kurulmuş bir lise. İstanbul'un en eski liselerinden biri. Bakın yol çok kalabalık, trafik çok ve yolu kapatan şu araç yüzünden yoldan geçmek mümkün değil. Bakın görün, yolu kapamış. Siz yayaya yol veren de yok. Şu anda böyle bekliyoruz. Bunu da maalesef dile getirmeden olmazdı. Vefa'nın tarihi sokaklarında geziyoruz. İnsanlarda vefa arıyoruz. Dost arıyoruz. Rahmetli Ferdi Özbeğen'in şarkısı geldi şu an aklıma. Ee, orada da bunu ne kadar güzel söylemiş. Burada o kadar fazla tarihi bina yapı var ki. Bakın bu da Ekmekçizade Ahmet Paşa Medresesi. İçine girip e, gezdik. Bir de size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel sevgili takipçiler. Mutlaka buralara geldiğinizde bu güzellikleri görün. Buraları gelmeden, görmeden vefayı gezdim demeyin. Evet, buraya geldiğimizde bu avlu, bu medreselerin bu hoş avlusu bize Kayseri'deki o güzel, e, bakın bir anda giriyoruz içeriye, güller, Mehmet Akif Ersoy'un fotoğrafı, Fatih Sultan Mehmet, muhteşem bir yer. Kayseri'deki o muhteşem atmosferi e, anımsattı bize. Gerçekten sokaktan içeri bir girdiğinizde bu medresede bu güzelliği görüyorsunuz. Şöyle hepinize gösterelim. Bu yayınları yaptığımızda e, biz birçok gezgin sayfalar gibi değiliz. Birçok planlı programlı reklamlarla evet bunu yapmıyoruz. Böyle içimizden geldiği gibi doğal, kendi gezdiğimiz yerleri, kendi gö- gördüğümüz yerleri sizlerle arkadaşımızla gezer gibi geziyoruz. Ve sizlerden de e, çok hoş geri dönüşler alıyoruz. Çok teşekkürler. Hepinizi seviyoruz. Bunu da söyleyelim. Bulunduğumuz yerden Süleymaniye'ye yürümek çok kolay. Hemen soldan devam ettiğinizde Süleymaniye'ye gidersiniz. Ee, hiç araçla çıkmaya, araçla gitmeye gerek yok. Şu yolun sonu sizi Süleymaniye'ye zaten götürür. Ee, gerçekten hayranız. Buraya defalarca gelip defalarca da görsek hayranız ve çok seviyoruz. Evet, şöyle sizlere gösterelim. Muhteşem bir medrese. Bu medreseye mutlaka uğrayın. Bir çay için bizi anın. Evet. Böyle gittiğinizde de İ M Ç'nin Bozdoğan kemerine doğru gidiyorsunuz. Bildiğiniz gibi Bozdoğan kemerinde de çalışmalar devam ediyor. E, tarihi eserleri bulunduğu, yeni gömülerin bulunduğu söyleniyor. Çok e, güzel, çok değişik bir şey. İstanbul'un gerçekten altı üstünden değerli. Allah bu güzel şehri korusun diye de güzel bir duada bulunmak istiyoruz. Ve biz Vefa sokaklarında Yukarıya Veznecilere doğru gidiyoruz biz sevgili takipçiler. Beyazıt'a, İstanbul Üniversitesi'ne doğru. Ee, buralarda oraya giden o güzel yollardan biri. Biz oraya doğru ilerlerken sizleri sevgiyle selamlayalım. Bu güzellikleri de paylaştığımız için mutluluğumuzu ifade edelim. Hoşça kalın.